Dünyaya satıyoruz. Nasıl mı satıyoruz?
Gerenköy. Zaten videoda da görmüşsünüzdür. Bakın asfalt yol. Şu gördüğünüz var ya. Gördünüz mü?
Aha, evet.
Köy orası.
Burası köy.
Evet. Şöyle.
Neydi o köyün adı?
Gerenköy. Kapısı vesairesi bitecek ama henüz daha bitmedi. Hala aktif olarak satışlar devam ediyor.
Hı hı.
Şöyle güzel gün batıyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet.
Zaten ince uzun bir parsel, attığımda anlamışsınızdır. Ben şey diyorum, doğal çimli ve doğal zeytin ağaçlı.
Zeytin ağaçları. Evet.
Evet, böyle güzel zeytin ağaçları da var içinde. Zaten 361 metrekarelerimin hepsi bitti.
Ha,
Sizdeki güncel tapuda şeydeki güncel tablo da değişti. Hani bugün gelenlerden kapora aldık vesaire.
evet. Yani alayım diye düşünüyordum ama.
Ha, 361'ler de işte. Ama işte iki tane 180 falan yan yana düşünürseniz rahatlıkla.